Selamlar herkese, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle beraber karşımıza gelen oyuncunun hile mi yoksa normal insan mı olduğunu anlamaya çalışacağız. Tamam, ilk case'imizle başladık. Kolombiya gibi duruyor. İlk açılır açılmaz ne oynanıyor? No Move oynanıyor. sekiz yüz dokuz yüz ratingi varmış adamın. Ve inanılmaz Kolombiya bu arada. Sarı plakalar, dağlar falan. bin iki binde düello oynamış adam. Normal bir sayı. Yani normal değil, yüksek bir sayı aslında. Hile için birazcık fazla ve adam direkt Kolombiya yazısının ortasına tıklamış. Yani bana hile gibi gelmedi bu tahmin. Bence burada bir not guilty diyeceğim ben. Çok yani klasik Kolombiya'nın ortasına basmış adam. Şanslı bir şekilde Kolombiya'nın ortası çıkınca da tahmini iyi gelmiş. Burası Japonya gibi duruyor. Yine no move. Yine sekiz yüz dokuz yüz rating ve bin iki bin aralığında. Belki de aynı oyuncudur. Karışık geliyor bildiğim kadarıyla. Bazen aynı oyuncular üst üste gelebiliyor ama. Japonya or- niye oraya baktı onu anlamadım. Garip bir yerine baktı. Nereye tıklayacak? Hokkaido'ya tıkladı. Neye dayanarak öyle bir şey yaptı bilmiyorum ama kötü bir tahmin bu. Not guilty diyeceğim. <laughs> Bu Overwatch mantığını ben çok seviyorum. Ve farklı bir oyuncu geldi. Güzel. Siz de beğeniyorsanız yorumlarda ve beğenilerde bunu gösterirseniz devamı gelir. Bir süredir yanlış oluyordu. Böyle tam istediğim kadar sayıda vermiyordu, olmuyordu falan. Bu arada Kamboçya gibi duruyor alfabe. Yanlış mı görüyorum? Yanlış görüyorum galiba. Tayland. Bilmiyorum, tam seçemedim. Direğe bakayım. Adam da anlamaya çalışıyor. Yok yok, Kamboçya alfabesi bu ya, eminim. İnsanlar da Kamboçyalı gibi. Adam ne yapacak? Zaten buradan konumu görebiliyoruz gerçi. O adam tak diye tıkladı. Oha, adam inanılmaz tıkladı. Bir şey diyeyim mi? Bunda script var galiba. Vientiane yerine birazcık batısına tıkladı. Abi bu adam nasıl tıkladı? Bir bakalım mı şuraya? Ekran açıp şak diye tıklıyor. Sanırım bu scriptler şey çalışıyor. Böyle hani e, bu taraftan istek geliyor işte, Google Maps gönderiyor konumu. O aradaki yolu çalıyorlar gibi düşünün. Köprü hırsızı gibi. <laughs> A P I'yi alıyorlar. Burada da benzer bir durum var ve muhtemelen belli bir çemberin içerisinde tahmin yapıyor. E, çember yanlış ülke olsa bile doğru tahmin yapıyor. Vientiane'de bu arada ondan anlayamamışız. Kamboçya alfabesine de benziyor. E, Tayland'da da, Vientiane'de de Google arabası olmuyor. Yani oranın kendine has bir görüntüsü var. Bilmiyorum, adamın tahmini çok garip. Ben burada birazcık script'te guilty diyesim geldi. O yüzden tahmini yapacağım ama adamın da oyun sayısı aşırı fazla. üç bin dört bin tane oyunu var. Bakalım. Yeni Zelanda gibi duruyor. Yine aynı adam olabilir. Puan aralıkları falan aynı. Kuzey adası gibi sanki. Dağlar falan. Rolling Hill. Nereye zoomluyor? Ha yok, saçma sapan bir yerlere zoomladı adam. Sonra da tahmin yapsın bakalım. Nasıl tıklayacak? Normal tıkladı. Bak bak bak, yavaş yavaş yaklaşıyor. Bir şey diyeyim mi? Bu adam hile ha. Hani böyle gıdım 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 yaklaştı. Bence bu adam script kullanıyor. Çok ilginç. Bakın şu, şu hareketler şüpheli değil mi sizce de? Siz de bu arada fikirlerinizi yazın. Hatta test kısmı diye bir şey vardı. Birkaç tanesini o testten koyarım. Böyle sizce hile mi değil mi diye. Evet veya hayır söylersiniz. Evet hayır birini doğru seçenek olarak seçmem gerekiyor galiba ama ben onu anket gibi değerlendiririm. Bak bak yavaş yavaş o çemberden çıkmıyor, anladınız mı? Hep o konuma böyle yaklaşıyor. Bilmiyorum, bana bu adam script gibi geliyor. Not guilty diyeceğim Googling konusunda. Googling. Ve burası da Arjantin gibi duruyor. Şili mi yoksa bilmiyorum. Arjantin gibi geldi bana.
Arjantin. Herhalde değil mi? Hareketli. Bu sefer farklı bir oyun. Az öncekiler no move'du. Ama rating ve düello şeyi aynı. Tesadüf olabilir. Bir yazı gördü adam. Yazıya bakıyor öyle bir. Infallible. Ne yazıyor? Inflammable. Tamam. Yanıcı madde varmış. Şu mesela açıkta plaka var. Ona bir bakarsın yani. Moving oynuyorsun. Bilmiyorum ki. Garip geldi. Bu tamam ya. Bayağı bir Arjantin. Allah Allah. Adamda bir gariplik var ya. Çözemedim. Uruguay falan mı yoksa burası? Herhalde Uruguay. Montevideo. Büyük bir şehir gibi duruyor bayağı. Adam hareket ediyor. Sağa baktı. Çok garip geziyor bu arada. Rutas del Sol. Ne okudun acaba? Ön kabul olarak adamı hileymiş gibi değerlendirmek istemiyorum ama bir gariplik de var. Neyse, Montevideo'yu ben de buldum bu arada. Hani Montevideo olduğunu anlamak için yeterli vakit vardı. Bu rating seviyesi ve üç bin dört bin düellosu olan bir adam için hareketleri falan garip olduğu için Googling'e not guilty diyeceğim. Scripting'e de insufficient evidence diyeceğim. Hadi bakalım. Yetersiz. Aa, Danimarka bolardı var. Yetersiz kanıt. beş bin altı bin düello oynamış birine hile demek istemiyorum ya. Hile yapma abi, beş bin altı bin düellon varsa da. O kadar da olmaz. Hızlı bir tahmin yapacak. No move'muş zaten. Tak diye tıkladı Danimarka'ya. Adam zoomlamamış bile abi. Danimarka'nın ortasına tıklamış. Yani not guilty diyeceğim. Devam ediyorum. beş bin altı bin oyun. Hile yapmaz herhalde. Aynı adam herhalde bu sefer. Ama bu sefer moving. Herhalde belli bir adam reportladığında o adama dair oyunları rastgele veriyor olabilir. Onu anlarız şimdi. Bak Japonya burası. Hareket et abicim. Yan plate mi var bir tane? Ben mi yanlış gördüm? Neyi okuyorsun ya? beş üç dört. Belki adam Japondur, onu bilmiyoruz ama. Garip bir yere okudu. Ayda, öyle bir tahmin mi var? Ne bu? Ne okudun ya burada? Bir saniye verin bana. Bir saniye verin. Bir şeye bakacağım. Şimdi bunu ben bir kopyalamak istiyorum, tamam mı? Gemini'ye sordum. Dedim ki Japonca ne yazıyor burada dedim. Bakalım Gemini ne diyecek? Analiz ediyor. Hiç daha önce böyle bir şey de yapmadım. Analiz. Bakalım becerebilecek mi onu da bilmiyorum. Daha önceki videolarda böyle önerilerde bulunanlar olmuştu. Sen de araştır abi falan filan. Adam da Google yapınca çıkıyor mu? Sen de bak falan. Bir bakalım, belki adam Japonca biliyordur. Ben şu an onu anlamaya çalışıyorum. Japonya seçim panosu. Mesela ben de Türkiye'de seçim olan şehirlerde bazen siyasetçileri tanıyorum ve ona göre tahmin yapıyorum. Ya da seçim panolarında şehrin adı yazıyor. Ona bakmış olabilir. Sujin Shonkyaku, Shenhutsu Gin Senkyo. Ya bu adam baksana alt mavi şeritte Dinamik Okayama yazıyormuş. Ama şimdi şöyle diyorum, adam Japonsa ya neden bu adam bunu raporlamış olsun, reportlamış olsun? Ben yine de insufficient evidence diyeceğim.
Çünkü Okayama'nın da ortasına tıklıyor adam. Not guilty diyeceğim ya ben bu adama. Ya da şuna scripting'e e, bu ikisine de yetersiz kanıt diyelim. Bir garip bir durumdu, farkındasınızdır. Şimdi bu, bu, bu roundla ilgili fikirlerinizi bayağı bir merak ediyorum. Yani sizce nasıldı? sekiz yüz, dokuz yüz, beş yüz, altı yüz tamam. Hile yapabilme potansiyeli olan bir puan aralığı. Güney Afrika geldi. Herhalde değil mi? Aynen Güney Afrika gibi duruyor. Oğlum ne, nereden? Neye bakıyorsun ya? No move. Sağa sola bakıyor. Bak şu şehrin adını arasana abi. Neye bakıyorsun? Çok garip zoomlar atıyor, anladın mı? Şey gibi böyle. Şehrin adını ok... Oo, babacığım böyle bir şey mi var ya? Şehrin adını okudu, tamam mı? Şurada. Ondan sonra ya yanda biri ya kendi sağdan elden telefondan Google'a falan yazıyor. O sırada da yalandan belli olmasın diye fareyle zoom out zoom in, zoom in yapıyor. Ya bunları yerler mi ya? Bunlar ne biçim adamlar ya? Ne yapıyorsun abicim ya? Bak bak yalandan nereye bakıyorsun? Su kanalında ne arıyorsun? Ne arıyorsun? Bir şey mi düşürdün? Sen deli mi ne misin? Altın mı arıyorsun? Ne arıyorsun? Saçma sapan. Bu tarafta bak. Pampierstad. Yapma. Pampierstad'ı arıyor. Ondan sonra Pampierstad'a tak. Bakayım. Jencam Drop. Pampierstad. Pampierstad aranıp bulunacak bir şey de değil. Bu, bu şehir tahmin yapılacak bir şehir de değil. Bu adam hile abi. Ben bu adama Googling diyorum. Script olacak gibi gelmedi. Insufficient evidence diyeceğim. Daha çok Google, Googling gibi geldi bana. Belki de yanlış yanılıyorumdur. Çünkü uzaktan tahmin yaptı. Tak diye oraya yaptı ya. Script olabilir mi? Neyse biz hile dedik adama sonuçta. Yine aynı adam herhalde. Bu sefer moving ama. Bir no mu bir moving'ini gösteriyor bize oyuncuların. Güzel. Ee, Fransızca yazı sanırım. Belçika mı burası? Rue Charles Strom. Tamam, Charles Strom diye bir yazı gördük. Accept de yazıyor. Şeydeki yazan şey okusaydık Röger kapağındaki. Ne yazıyor Röger kapağında? O tam okunmuyor galiba ya. Rob bir şeyler yazıyor ama tam okuyamadım. Devam edelim. Kısa plaka var. Sa- Sanitaria yazıyordu. Tamam. Tamam, bu herhalde şey. Belçika tabelası. Malagno. Aa tamam, Fransızmış <laughs> pardon. Aa he, çok mantıklı, tamam. Şimdi daha çok kafam oturdu. Fransız İsviçre'siymiş. İsviçre'nin Fransızca konuşulan tarafları. Cene- Ceneve tarafları. Cenevre. Bakalım adam neye bakıyor? Malagno'yu Google'dan aratıyor. Bu adam Google'cı. Bu adam Google'cı belli. Yani tak diye yap bakalım tahminini, nasıl yapacaksın? Hmm, öyle mi diyorsun? Bir de oraya zoomluyor bak bak. Yalandan arıyor gibi yapıyor. Böyle sağa sol yapıyor fareyi. Google. Google. Bu adam Google'cı. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Next case fena sardı bu arada. Rusya'ya geldik. Aa, hilenin olup olmadığını çok anlayabileceğimiz yerlerden birisi. Ukrayna, Rusya. Ukrayna mı burası? Sanki Ukrayna. Şu, şundan tam anlayamadım da. Açılır açılmaz öyle bir his var. Plakalarda mavi şerit hala görmedim ben.
Rusya'nın batısı mı burası? Adam koşturuyor şu anda. Geride bir yazı gördü. Ona dönsene. Tabelaya niye dönmedi acaba? Yazıları geçiyor ya. Çok saçma bir yerde durdun. İki saattir tabela geziyordun. Şunları falan okumaya çalışın arkadaşlar. Size de söyleyeyim. Şu kenarlarda Avrupa'da, Amerika'da, Rusya'da her yerde şehir ismi yazabilir. Özellikle Amerika'da çok işe yarıyor. A B D'de falan. Ne yazıyor? Dimitrev. Niye böyle bir yere zoomladın? Tam zoom'u garip adamın. Galiba şu yukarıda bize bu yukarıdaki yok ya. Ya da şeye bakıyor adam. Yaya geçidi <laughs> şehri şeyine bakıyor. E, Ligo, Ligoski falan gibi bir şey yazıyor. Üsttekini okuyamıyorum. Yarım kalmış. Dimitri. Dimitriyev. Dimitriyev galiba meşhur büyük bir yer ya bu arada. Tanıdık geldi nedense. Su içelim siz de için. Bakın Rusya'da böyle uzaylı kafası gibi oluyor. Ukrayna'da falan da benzer bir durum var. Adam şu an öyle bıraktı. Bıraktı, yaya geçidine bakıyor abi. Bu sefer bulamadı Google. Çünkü tabii Rusça o kadar kolay olmuyor. Yazması, bulması, bilmem nesi. Aynen Rusya'nın batısıymış. Yani şu an bu adamı böyle alıp kafasından tutup böyle şöyle neyse. Şöyle tokatlayasım geldi. Kursk'a tıklıyor bir de. Vay vay vay. Onu buldu ya onun yazıyı. Rezil herif ya. Neyse bunu hile diyelim. Uğraşmayalım. Devam. Next case. bin yüz başka bir adam geldi bu sefer. bin yüz bin iki yüz rating aralığında beş yüz altı yüz tane de oyunu varmış. Zor da konumla başladık. Ha, Amerika mı bu? Kuzey yarımküredeyiz. Bak güneşe baktı. Çok temiz oynadı. Google arabasına şöyle bir baktı. Kırmızı bir blur var. Yol kalitesi çok düşük Amerika için ama evet. Yani Texas. Texas iyi bir tahmin değil ama zor da bir konumda. O yüzden anlarım ben yani. Ben mesela buralara falan tıklardım belki. Garip bir konumdu. Wisconsin için Teo, ne? Toma mı? Hmm. Yani bence fena bir tahmin değil. O yüzden şu an bana bu not guilty geldi. Devam edelim. A B D olduğu anlaşılıyordu bence. Çok zorlarsan Meksika falan tıklardın ama gerek yok yani. O kadar da değil yani, alakası yok. Brezilya mı bu? Herhalde yine Arjantin. Evler falan. Yollar özellikle taş böyle beton. Ondan dolayı. Yol da çok yok, bazen böyle gidiyor yollar. Belli ki Arjantin ama neresi? Sanki batısı mı ya birazcık? Böyle gariban yerleri Arjantin'in. Bakın Arjantin'de o kesikli evlerden var. Bakın bunların bir mantığı var. Güney Amerika rehberinde anlatacağım. Neden, neden bu evlerin buraları kesikliymiş? Onu araştırdım. Abi hile, siz de mi hile? Bak siz de tahminlerinizi yazın yorumlara. Merak ediyorum çünkü. Şurada bak şu sokak tabelalarında bazen şehrin adı yazar. Ne okudun? Anlamsız bir şey okudun. Şunlar ama şehir ismi olsa bile ona güvenmeyin. Çünkü genelde sokak isimleri şehir isimleri olabiliyor. İşte mesela İzmir Anayolu, Ankara Caddesi falan olur. Konum Kastamonu olur. Onu hemen inanmayın.
Aa bak burada bir şeyler yazıyor. La Rioja. Çok büyük bir eyalet ismi mesela. La Rioja. bin yüz bin iki yüz aralığında bir oyuncunun bunu bilmesini beklerim ben. Ondan sonra şehrin adı da yazıyor. Nereye bakıyorsun abi? Arasana La Rioja'yı. Allah Allah. Moving oynuyorsun bir de. Ya bin iki yüz aralıklarında bir moving oyuncusu bunu bilmeli ya. İlginç geldi bu bana. Ara bakayım. Gral Roca. Koşturuyor buralarda. Devam ediyor aramaya. Ha tamam, zoomladı bir yerde. Tamam bir dakika. Entre Rios yazısı gördü. Entre Rios da bir bölge adı bu arada. E, sağ taraftaki yer. Şurası. Ya o yüzden oraya tıkladı. Sokağın adını görünce. Bak benim dediğim oldu, gördünüz mü? Buradaki eyaletin adıyla karıştırdı. Abi bunlar amatörlükler. Bunları yapmayalım. Tamam. Tahminine bakalım adamın. İlerlettim ilerlettim. Aa bak. Tahmini yakınlaştırdı bir anda. La Punta Santiago diye bir yazı gördü. Ne oluyor? Aa bir dakika bir dakika. Ne oldu? Adama bir anda aydınlanma mı geldi? Ne yaşıyor? Kafayı sağa sola çevirdi. Bir şey bulamadı ama. Önde bir tane kadın var. La Punta. Tamam burada bir şey yok. La Punta Santiago. Ha, ileride dağları gördü. Dedi ki Entre Rios'ta böyle dağ olmaz dedi. Ama yavaş yavaş da buraya zoomladı yani. Frias'a. Allah Allah, çok garip tahmin yapmadım ya. Bu nasıl bir tahmindi? Abi bir şey diyeyim mi size? Bakın burada benim fikrim şu. Şimdi bu seviyede bir oyuncu. Böyle dağ görünce Santiago del Estero'ya tıklayacak bir oyuncu La Rioja'yı bilirdi. Ama La Rioja çıkmadı mesela. Çok ilginç. Burası çıkmadı. Neye göre buraya tıkladı? Tıklamadı ya da. Ve neye göre bu şehre tıkladı? Bak yavaş yavaş yaklaşıyor şehre. Yavaş yavaş. O az önce Yeni Zelanda'da adamın yaptığını hatırlıyor musunuz? Aynısını yapıyor. Bunda script var ya bence. Çünkü La Rioja'yı bilmiyor. Alakasız bir şekilde Santiago del Estero'ya tıklıyor. Ve yavaş yavaş zoomluyor. Hadi ilerideki dağı gördü, biraz buralara geldi diyeceğim de. Yani yok, ben, beni, beni, beni ikna etmedi. Beni ikna etmedi. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Amerika. Onaylıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Alakasız. Yakın zamanda D K ile bir yayın yaptık. İnanılmaz eğlenceli. Son yayınlardan son yayın aynen onu izlemeyi mutlaka unutmayın. Hatırlatın. Çevrenize de deyin ki böyle bir yayın vardı. New Hampshire, Vermont'a tıkladı adam. Yani bin yüz bin iki yüz puan, yedi yüz sekiz yüz düello için. Yani fena bir tahmin değil. Kötü bir tahmin ama bu puan aralıklarında da anlarım yani bu tahmini. İnsani bir kötü bir tahmin değil. Ortam benziyor çünkü. Buna ben not guilty diyeceğim. Devam ediyorum. Next, next case. Şöyle bakalım. Bir Akdenizimsi hava, İspanya, Portekiz. Hareketliymiş, güzel. Koştur bakalım. İspanyol gibi geldi şu ana kadar.
Dediğim gibi ya da Portekiz. Ama plakalar İspanyol gibi. Vecino yazıyor. Yani Portekiz'e yakın İspanya olabilir belki. Ya da kuzeyi. Dağları tam seçemiyorum. Adam evlerin içinden çıkamadı. Ha şu arabada bir şeyler yazar belki. Arabayı okusaydın. Onu okumaya mı çalışıyor adam? Kafasını da çevirmiyor. Hep saçma sapan bir yere bakıyor. Ha adam takıldı burada. Hareket edemiyor. Çöp kutusunu da okumadın. Ne biçim moving oynuyorsun? Ya oğlum niye ne yapıyorsun? O kocaman dilim damağıma şey oldu. Şehrin adı yazıyordu. Niye geçtin? Ya hilesin ya abi, rezil herif ya. Bunlar da var ya işte bu hile, bunlar da akıl yok akıl. Şurada bak yani madem hile yapıyorsun kardeşim. En azından şurada bir şeyler bulmuşsun gibi yap da. Aa bu ne be? Çöp kutusuna bakmış. Bunları görmedik biz. Bu ne oğlum? Bunları görmedik biz. Bak şunu geçtin tamam mı? Hadi onu geçtin. Niye geçtin de? Allah Allah, burayı biz niye böyle görüyoruz? Bu ne alaka ya? Çöp kutusuna baktığı kısmı falan görmedik biz. Ben anlamıyorum. Biz ilerletmedim de ben. Niye böyle? Bir jenerasyon bug'ı falan mı var? Nereye bakıyor abi bu adam? Burada bir yazı okudu. Devam etti. Yazıyı geçti. Başa döndü. Epremesa yazıyor. Cordoba. Tipi şurada Cordoba yazıyor. Cordoba şehir. Cordoba'ya tıkladı. Hmm, bak adama hile diyecektik. Yani Cordoba tamam. Bana hile değil gibi geldi şu an. Adama biraz iftira atmış olabiliriz. Devam ediyorum. Temiz geldi. Cordoba'yı biliyor olabilir. bin yüz, bin iki yüz, dört yüz, beş yüz duels oynamış. Yani bu duels sayısına göre puanı yüksek bayağı bir. Bakalım. Pola baktı. Polun aşağısına falan baktı. Trafik sağdan. Güney Amerika'da bir yer mi? Bu ne bu? Kanolalar var şurada galiba bitki olarak. Yolu eşitledi. İnsani hareketler görmeye başladık yavaş yavaş. Meksika güzel. Mantıklı. Yolu bir tane yol eşitledi. Tıkladı. Yolun açısı uydu. Diğer yollara bakıyor. Buradaki yol açılarını beğenmedi. Mantıklı. Ama geri döndü buralara. Niye döndün abi? Oraların be- benzemiyor bence. Sonra geri bir daha buralara döndü. Beyaz yol olduğunu düşünüyor nedense. Bir oraya tıklıyor, bir buraya tıklıyor. Hafiften şüpheli gelmeye başladı bu iş. Hmm. Sıkıntılı. Çok sıkıntı. Burayı tam anlayamadım ben ya. Bir tur daha izleyelim, ondan sonra da bunu size bırakıyorum. Bir sonraki videoya da bunun şeyiyle başlarız. Sonucuyla başlarız. Ya da ben video dışında bunun sonucunu yollarım sizin tahminlerinize göre. Çok garip. Meksika olduğunu anladı da niye öyle, öyle bir şey yapıyor? Buraya gitti. Sonra geri buraya döndü. Buradaki yol açısı da çok uymuyor bu arada, ben size söyleyeyim. Ya şu yol uyuyor ama buralar uymuyor yani. İnan bilmiyorum ya. dört yüz beş yüz düello. Sizi yönlendirmek istemiyorum. Burada bırakıyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Bence bu hilecileri arama mevzusu çok eğlenceli. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hile, hile kesin hile. Ama